Bi, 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 bo, bo, bi, bi, bo, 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 bi, bi, bo, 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 bi, bo, bo, go, go.
Hadi uyanma vakti Leo. Kahvaltı hazır, okula gideceksin. Zoe, canım kızım. Güzel uyudun mu canım? Hadi uyanma vakti geldi tatlı şey. Aa! Leo! Amanda hemen buraya gelin.
Baba dada.
Ne oldu?
Problem nedir?
Bu.
Ne oldu o baba?
Ne oldu Bobo?
Onun Bobo olduğunu ben de biliyorum. Peki Bobo benim kızım yatağında ne arıyor? Aa! Aa! Hayır, mümkün değil. Bobo burada kalamaz. Benim evim, kendi evinden kaçmış marsupilami bebeklerinin sığınağı değil.
Hadi baba, görüyorsun başka ne yapabilirler ki?
En azından sakinleşene kadar kalmasına izin ver. Bobo inatçı ama iyi bir marsu.
Hmm. Hmm, tamam, pekala.
Dada şişi.
<laughs> Küçük tatlı şey. Bütün bu olanlar seni acıktırdı, öyle değil mi? Ha?
Hmm, oh, bi.
Canım lütfen ikinci bir biberon hazırlar mısın?
Hmm. Neden bunlar hep benim başıma geliyor?
Bibi baba.
Endişelenme, üstesinden gelecektir.
Aa? Ha?
Evet, bu iyi bir fikir. Marsu Bobo'ya göz kulak olmak için bizimle kalacak, tamam mı?
Tamam.
Hmm. Neden bunlar hep benim başıma geliyor ki sanki? Ha? Hmm. Hmm. Al. Hmm. Hmm. Ne? Bitirdi mi? Hmm. Madem o kadar komik buldun, o zaman gel onlarla kendin uğraş. Ayrıca evde sadece bir Marsu'nun kalmasına izin verdim. Bütün ailenin değil, tamam mı?
Ha?
Anlaşıldı mı? Ayrıca okul için hazırlanman gerek. Bay Didi birazdan burada olur.
Hı. Sen kalabilirsin ama yine de saklan. Çünkü babam seni görürse çok kızar. Baba, tamam mı?
Hadi gidelim bakalım, yoksa geç kalacaksın.
Görüşürüz.
Aferin sana.
<laughs>
Hey! Sakin olun, sakin olun. Hayır, hayır yapma sakın dur. Aa, aa. Aa, hayır. Aa, aa, hayır. Oo.
Bibi. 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 Uba. Bibi. Bibi. Bibi.
Oo. Oo. Bir, iki, üç. Oo. Şimdi bakalım kim bana kek yapmak için yardım edecek?
Bi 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 bi.
Hmm. Tamam. Un, şeker, su. Ne eksik, ne eksik? Aa, evet tabii ki yumurta.
Bibi.
Çok su koyma. Şekerlemeleri kim aldı bakayım? Buradan şekerlemeleri kim aldı? Hmm. Hmm. Hayır, bununla oynamamalısın. Hmm. Ah. Ah. Uslu olacak mısınız siz? Baba birazdan gelecek. Ne? Aa, hayır olamaz. Aa, aa, muhteşem tabii, çok iyi. Ah, süper. Evet, alo.
Evet, ben Bill.
Aa, merhaba Bill. Hı? Aa, hayır, ne oldu şimdi?
Bi.
Aa, aa, hayır.
Bibi. Bibi. Ubi. Bibi.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Burası orman değil. Burası orman değil. Her istediğimizi yapamayız. Bu evde bir disiplin var. Anlaşıldı mı?
U.
Aa.
Bir çiftçi, karısı ve oğlu varmış. Oğlu çok yakışıklıymış fakat çok tembelmiş. Babası çalışırken ona hiç yardım etmezmiş. Bir gün her şey çok kötü olmuş. Çocuk babasına yardım etmek istememiş. Annesi babasına bu iş böyle devam edemez. Eğer çalışmayacaksa buradan gitmeli demiş.
Oh, baby
Baba buna çok üzülmüş ve hayır onunla ben konuşacağım demiş.
Üzülmeyin. Zamanla her şey yoluna girecek.
Bibi, baba, bibi, baba, bibi, baba, baba, baba.
Evet Bibi, ben de masalı çok sevdim.
Bibi, baba.
Ha, amanin bu da neydi? <laughs> Öfkeli bir gergedan mı?
Hayır, o bir Marsu. Bobo kabus görüyor.
Ha. Hadi bakalım küçük Bobo, uyu artık, uyu artık. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış.
Şaşırdım. Baba şaşırdım. Baba şaşırdım. Baba şaşırdım. Baba şaşırdım.
Ha, uyusun da. Ha! Ha, şimdi ne var? Şimdi ne var? Şimdi ne var? Aa, bu topu bırakın ve... Hmm. Aa, evet, bırakın ve... Hmm.
Baba. Baba, baba, baba. Ah, hayır. Ben onu baba, baba, baba. O benim, o benim. Hayır, o benim dedi. Aa.
Leo, sessizlikte çalışmak zorundayım, tamam mı?
Hı?
Aa.
Sessizlik!
A- a, dışarıda oynasak daha iyi olacak.
Da, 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 da.
Uba.
Aa, aa, merhaba Marsu.
Bibi. Bi.
Aa, sakinleşti mi bilmiyorum ama sen yine de saklansan iyi edersin. Babam biraz gergin. Tamam mı?
Bibi uba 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 bibi bibi.
Ha?
Bibi bi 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 bi.
Ha? Ama kim?
Uba.
Hayır, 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 hayır. Aa, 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 aa.
Uba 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 uba.
Yeter artık ama ha.
Aa!
Teo.
Bi.
Aa.
Bi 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 uba.
Hayır, artık o yasak. Şimdi uslu uslu burada oturacağız.
Bi. Hı.
Marsu, ne yapıyorsun? <laughs> Tam da babama benzedin. <laughs>
Hı. Ay, ah. Oh. Aa, yeter artık, tamam mı? Lütfen yeter. Ah benim. Au. Aa! Bunu nasıl yaparlar? Bunu bana yapamazlar.
Bi bi.
Hı. Hı. Aa, hayır, yeter artık. Sıkıldım bu işten. Bu sizi son uyarışım. Bir kez daha yaramazlık yaparsanız Bobo evine gider.
Beni davet etmenize çok sevindim. Çocuklar nerede?
Marsu'nun yanındalar. Anne Marsu'yu eğlendirmeye çalışıyorlar. Küçük oğlu için çok endişeleniyor.
Tabii doğru. Bu ufaklık çok inatçı, öyle değil mi?
Bi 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 bu bu bi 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 bu bu bi bi bu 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 bi bu.
Sakin olun, sadece biraz bekleyin. Bir keresinde ben babamla bir hafta boyunca konuşmamıştım. Ki ben baba kadar inatçı değilimdir.
Oh bibi.
Aa, aa, kelebek.
Bi.
Aa, kelebek var bak.
Bibi. Bi.
Uba.
Aa, kelebek, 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 kelebek.
Bi. Bi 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 buba.
Aa, teke.
Bi bi. Uba. Bi bi. Bi bi.
Aa.
Bi. Bi.
Aa. Söyle. Rum rum rum.
Bi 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 bi. Bi. O.
Olamaz, neler oluyor?
Çocuklar.
Ah, ah, oh, hayır, hayır. Bebeğim, baban geliyor.
Saçmalama, nehirde piranalar var. İki dakika bile dayanamazsın.
Marsu'ya ihtiyacımız var.
Ha? Evet, tabii ki de.
Ah.
Marsu, Marsu, Marsu. Aman ama nasıl?
Tek.
Ha?
Bi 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 bi.
Baba.
Uba.
Aa?
Bi. Bi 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 bi.
Ha, bizi duymak zorundalar.
Ha, neler oluyor?
Ha, sonunda.
Uba. Uba.
Ben Marsu'yla gidiyorum.
Ha! Ha!
Ha, ha, ha.
Bi bi. Ubi.
Hey, dikkat edin deliler.
Aa!
Abi.
Korkuyorum. Ha? Ha?
Bi.
Aa! Marsu, oradalar, çabuk. Ha! Aa! Ha! Ah! Daha hızlı it Marsu. Tekneyi durdurmalıyız. Marsu.
Su motor çalışmıyor. Çarpacağız. Yaşasın!
Leo.
Tamam artık geçti. Tamam her şey yolunda. Söylediğin gibi çok iyi iş çıkardık.
Evet, kabul ediyorum. Biraz fazla yaramaz ama o çok iyi bir küçük Marsu.
Baba Marsu da unutamayacak değil mi Marsu?